Merhabalar, ben iki bin on dokuz sıfır iki doksan altı kayıtlı öğrenci Ertan Dayı. Öncelikle ödevimizin asıl konusu olan yetenek belirleme, yetenek tanımlama ve yönlendirme ile başlamak istedim. Öncelikle yetenek belirleme, spora katılımı sağlanmış çocukların genel yeteneklerinin tespitidir. Yetenek tanımlama ve yönlendirme ise temel spor eğitimi alan çocuklardan elit sporcu olma potansiyeline sahip olanların tespit edilmesi, başarılı olabileceği spor dalları hakkında bilgilendirilmesi ve önerilerde bulunulmasıdır. Sporda yetenek seçimi ve yönlendirme, iş dünyasında, eğitimde, teknolojide, sanatta, sporda ve daha birçok alanda ilgi duyulan ve yatırım yapılan bir alandır. Şimdi ise dünyada uygulanan spor politika modellerine bakalım. Ülkelerin yönetim tarzlarıyla modelleri arasında mantıklı ilişkiler olduğu görülmektedir. Sporda ileri gitmiş Avrupa ülkelerinde modeller ayrıntılı ve pedagojik kurallara uygun yönetilir. Seçimler laboratuvar koşullarında gerçekleştirilir. Amerika Birleşik Devletleri gibi bazı ülkelerde doğal seçim yöntemleri ile ve isteğe bağlı bir uygulama görülmektedir. Spor biliminde ve pratiğindeki tartışılmaz yerine rağmen Amerika Birleşik Devletleri'nde yetenek seçimi bilinmeyen bir bilim dalıdır. Sporda üst düzeyde başarı elde etmeksizin yatılı spor okulları geliştirilmiştir. Eski Doğu bloku, Bulgaristan, Polonya, Roma gibi ülkelerinde, birçok Batı Avrupa ülkelerinde bu uygulama görülmektedir. Örneğin Almanya, Fransa, İngiltere, İtalya gibi. Şimdi ise ülkemizde uygulanan spor politikaları. Daha az sayıda ve ülke insanına uyan spor dallarına yatırım yapılır. Ülkemizin değişik yörelerindeki insanların hangi sporlara yatkın olduklarını belirleme ve buna göre yatırım yapılır. Hangi sporlara yatkın olduklarını belirleme ve buna göre yatırım yapılır. Spor liseleri, değişik federasyonların okul çalışmaları, yeni politika çalışmaları, seçiciler, uygun çalıştırıcıları ve sistemi, altyapı, tesis ve teknoloji, son olarak titiz ve sistemli bir çalışma yapılır.
Şimdi ise Almanya'nın politikasına, Almanya'nın modeline bakalım. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuz yılında Kaiserslautern'de Heinrich Heine Devlet Lisesi Yetenek Geliştirme Sınıfları projesinde elit sporcu yetiştirme ile görevlendirilmiştir. Amacı öğretimle birlikte sosyal ve spor gelişimi dengeli şekilde götürmekti. Derslerde başarısızlık söz konusu olduğunda özel destek öğretim programları düzenlenmektedir. Antrenmanlar lisenin ve çevresindeki okulların tesislerinde yapılmaktadır. Okulun öğrencileri yörenin seçilen öğrencileri olmakla birlikte bir kısmı da dışarıdan seçilmiştir. Evi okula yakın olan öğrenciler yarı yatılıdırlar. Bilimsel danışmanlıklar ve ölçümler üniversitenin bünyesindeki spor enstitüleri tarafından yönetilmektedir. Şimdi ise yeteneğin yönlendirilmesi, bireyin antropometrik özelliklerinin ön koşul olduğu spor branşlarının belirlenmesi, kişinin baskın motorik özelliği, özellikleri, kişinin baskın kas lif tipi, kişinin baskın enerji metabolizması, kişinin zihinsel yetenekleri ve kişinin isteği. Yeteneğin yönlendirilmesinde çok önemlidir. bin dokuz yüz yetmiş beşte yeteneğin belirlenmesi için beş aşamadan oluşan bir model geliştirilmiştir. Birinci aşamada morfolojik, psikolojik, fizyolojik ve performans parametrelerinin değerlendirilmesi. İkinci aşamada ilk aşamada elde edilen verilerin çocukların biyolojik yaşına göre karşılaş-, karşılaştırılması. Üçüncü aşama kısa antrenman periyodu boyunca bireyin reaksiyonlarının değerlendirilmesi. Dördüncü aşama ailenin sportif geçmişinin değerlendirilmesi. Beşinci aşama ilk dört aşamadaki verilere göre performans tahmini için çoklu regresyon analizlerinin yapılması. Evet. Ve bu <clears throat> ve bu enstitülerde kondisyonel özelliklerin diyagnozu, koordinatif becerilerin diyagnozu, müsabaka davranışlarının değerlendirilmesi, profillerin ve normların oluşturulması, tıbbi ölçümler, sosyolojik yönden incelenmesi ve gerekli önlemlerin alınması çok önemlidir. Şimdi ise antrenörlerden beklenen şeyler. Başarılı bir antrenör kazanıp kaybetme kaygılarından çok sporcularının yararına yatırım yapan antrenördür. Gençlerin zamanları, enerjileri ve hevesleri konusundaki isteklerinizde mantıklı olun. Onların ilgilendiği başka alanlar da olabilir. Çocuklar eğlendikleri, zevk aldıkları için spor yaparlar, oyun oynarlar. Kazanmak bu işin bir parçasıdır her zaman. Çocuklara hata yaptığı ya da yarışı kaybettiği için bağırmayın, onları küçük düşürmeyin. Buradan devam edelim. Antrenörden beklenenler. Antrenörlük alanındaki bilgileriniz yenileme konusunda gösterdiğiniz gayreti çocukların büyümesi ve gelişmesi alanında bilgileri elde etmek için gösteriniz. Sporcularınızı yaş, boy, kilo, kondisyonel ve koordinatif yetenekleri ile sağlık durumların sürekli takip edin ve onları bu özelliklerine göre gruplandırın. Hep yetenekli sporcularla çalışmayı düşünmeyin. Az yetenekli olanlarla karşı da duyarlı olun. Az yetenekli olanlara karşı da her zaman duyarlı olun. Malzeme ve tesislerin sporcuların yaş ve yeteneklerine uygun olması, buralarda belirli güvenlik standartlarının alınmasını sağlayın. Sakatlanmış bir sporcunun tekrar hazır olup olmadığını saptamak için doktorun görüşünü alın. Sporcularınıza kuralların herkes için aynı uygulanacağını ve dürüstlük içerisinde, yani fair play içerisinde mücadeleyi öğretin. Şimdi ise Gimbel'ın yeteneğin seçiminde morfolojik, antrenmana adaptasyon ve motivasyon gibi psikolojik değişkenleri analiz eden dört aşamalı bir model önermiştir Gimbel. Bu modelde birinci aşama, performansın altında yatan morfolojik, fiziksel ve psik- psikolojik faktörler tanımlanır. İkinci aşamada seçilmiş değişkenlere göre okullardaki çocuklara testler yapılır. Üçüncü aşamada ikinci aşamadaki test sonuçlarına göre on iki ile yirmi dört hafta süren eğitim programlarına alınan çocukların gelişimi gözlenir. Dördüncü aşamada ise her çocuğun başarılı olması muhtemel spor dalları belirlenir ve hazırlanan antrenman programları uygulanır. Yapılan tahminler ve alınan kararlar kesin değildir ve gelecek yıllarda çocuğun gelişimine göre tekrar gözden geçirilir. Çok pardon.
Şimdi ise Jones ve Watson'un bin dokuz yüz yetmiş yedide performans tahmininde psikolojik parametrelerin kullandığı bir model geliştirilmiştir. Birinci aşama performans hedeflerinin belirlenmesi, ikinci aşama performans hedeflerine götürecek kriterlerin seçilmesi, üçüncü aşama performans tahmininde kullanılan değişkenlerin, kriterlerin ve test edilen değişkenlerin tahmin gücünün tespit edilmesi ve doğrulanması. Dördüncü aşama elde edilen sonuçlara göre hangi birey için hangi spor dalının uygun olacağına yönelik tavsiyelerde bulunulması. Ee, burada da spora başlamak için gereksinimlerde bir iki örnek vermek istedim. Bu gördüğünüz futbola başlamak için herkeste olan gereksinimler. Futbol spora başlama yaşı, yani spora başlama yaşı çok pardon on on iki yaştır. Futbol branşına başlama yaşı on bir on üç yaştır. Vücut tipi mezomorfik, kas iskelet kuvvetliliği, kas lif tipi fast twist, ihtiyaç duyulan baskın enerji mekanizmaları gördüğünüz gibidir. Temel motorik özellikleri çabuk kuvvet, aerobik ve anaerobik dayanıklılık, çeviklik, reaksiyon ve zaman. Basketbolda da çoğu şey aynıdır ama burada spora başlama yaşı yedi veya sekiz olması lazım. Basketbol branşına başlama yaşı ise on on iki yaş olması lazımdır. Vücut tipi mezomorfik, yani kas iskelet kuvvetliliği yine aynı, kas lif tipi aynıdır. İhtiyaç duyulan enerji mekanizmalarında biraz farklılık olabilir. Temel motorik özellikleri ise hemen hemen aynıdır. Çabuk kuvvet, aerobik ve anaerobik dayanıklılık, çeviklik ve reaksiyon zamanı. Şimdi ise yetenek seçimi ve yönlendirmede model arayışı. Burada biraz tarihçesine inmek istedim. Üstün yetenekli insanların belirlenmesiyle ilgili ilk girişimlere dair bilgilere eski Çin ve Antik Yunan kayıtlarında rastlanmaktadır. Yeteneği belirlemeye yönelik ilk deneysel çalışmaların ise iki bin iki bin beş yüz yıl önce bireylerin zihinsel, kişisel, fiziksel varlık farklılıklarını ölçerek yapıldığı tespit edilmiştir.
Devam edelim. Özellikle on sekizinci yüzyılda aydınlanma çağının başlaması ve daha sonra on dokuzuncu yüzyılda sanayi devrimi ile bilim ve sanatta üstün yetenekli bireylerin ortaya çıkması için uygun çevresel koşullar oluşmuştur. Üstün yetenekli insanların keşifleri, icatları ve ortaya koyduğu eserler ülkelerinin ekonomide, sanayide ve sanat dallarında diğer ülkelerin önüne geçmesini sağlamıştır. İkinci Dünya Savaşı döneminde ise özellikle askeri alanda yeniliklere imza atacak üstün yetenekli insanları belirlemek için araştırmalar yapılmıştır. Ancak bu dönemdeki üstün yetenekli insanlar atom bombası gibi toplu imha silahlarının yapımında görev aldıkları için insanlık tarihi için olumsuz sonuçlar doğuracak buluşlara da imza atmıştır. Soğuk Savaş yıllarında, yani bin dokuz yüz kırk yedi bin dokuz yüz doksan bir yıllarında ise olimpiyatlar ve dünya şampiyonalarının ülkelerin gövde gösterisi yapmalarına olanak sağlayan bir arenaya dönüşmesiyle başarılı sporcular yetiştirmek için Doğu Almanya ve Sovyet bloku ülkelerinde bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren yetenek seçimi ve yönlendirme çalışmalarına büyük önem verilmiştir. Burada dört aşamadan oluşan bir bilgi vermek istedim. Birincisi, yetenek seçimi ve yönlendirme sürecinde asıl düşünce çocuklardaki mevcut potansiyeli belirleyerek onların yeteneklerine uygun eğitim olanakları sağlamak ve en başarılı olacağı spor dalına yönlendirmektir. Sporda yetenek seçimi ve yönlendirme sürecinin temel amacı erken yaşlarda çocukların yeteneklerinin belirlenerek spora yönlendirilmesi gerekmektedir. Günümüzde maalesef ki bu sürecin amacının toplumda uluslararası düzeyde şampiyon sporcular yetiştirmek olduğu yönünde yanlış bir kanı oluşmuştur. Toplumda yetenekli bir gencin eğitilmesinden daha önemli bir konu yoktur ve toplumda yetenekli bir bireyin kaybolmasından daha yıkıcı bir sonuç kesinlikle olamaz. Şimdi ise erken yaşlarda <clears throat> yetenekli bir çocuğun yeteneklerini belirlemek, yönlendirmek ve eğitmek ise uzmanlık gerektiren zor, karmaşık bir iştir. Son olarak bu doğrultuda yetenek seçimi yönlendirme sürecinin temel felsefesi kesinlikle bu olması gerekmektedir. Sadece olimpiyatlarda ve şampiyonalarda madalyalar kazanmayı hedeflemek değil, özellikle çocuk ve gençlerin yeteneklerine uygun fiziksel aktivitede ve sportif etkinliklere katılım düzeyini arttırmaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.